Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte spor salonu açıldı. Ve arkadaşlar buradaki sizlere yapacağınız bazı şeyleri göstereceğim. Böyle bu arada. Yalnız arkadaşlar ben minik bir hata yaptım ve bakın. Saçlara bakın. Çok kötü sallanıyor bakın arkadaşlar. Bunu nasıl düzeltebilirim? Bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Böyle size göstereyim bu arada. Böyle koşu bantları falan her şey var. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu adamla bu kadını alıyorsunuz. Bu kadına bunu yaptırıyorsunuz arkadaşlar ve size bir paket veriyor. Onun içinden bu çıkıyor. Bu adama da bunlardan bir tanesini yaptırıyorsunuz ve size de bu çıkıyor paketin içinden. Böyle bunları alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu alacağız. Bu arada arkadaşlar ben sıfırladım dünyayı yani. Komple dünyayı derken birkaç tane yere. Şimdi gidiyoruz buradan çıkıp. Bazı yerleri yaptım arkadaşlar sadece öyle. Mesela hastaneyi yaptım. Hastane çok karışık duruyordu biliyorum. Şu yoga yerine giriyoruz arkadaşlar. Buradan neredeydi o kız? Bu kızdı değil mi? Tamam. Bu kıza bu kartı vereceğiz. Ve arkadaşlar bize böyle bir şey çıkartıyor. Bunun üstünde de böyle şeyler yapabiliyoruz. Arkadaşlar bunu da ben alacağım bu arada. Çok güzel bence. Şu küpeyi de şimdiden takayım. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan gidiyoruz o yüzme diyorum. Spora. Spor alanına tekrar gidiyoruz. Neredeydi o yer? Heh. Şu adam bir çekilsin. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini böyle çıkartmanız gerekiyor. Heh, bir de bu lazım bize. Şimdi arkadaşlar en üstte orange. Böyle bunlar sonra mavi. Sonra da yine orange.
Sonra da size arkadaşlar bunları veriyor. Ve bu çantayı da alıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şu şeyin nasıl gittiğini bana yardımcı olursanız bu saç şeyinin çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar spora gittim diye bir video gelecek. Aynı halılar var ama arkadaşlar o halının rengi falan güzel. Yani ben o halıyı alacağım. Bunlar da böyle falan arkadaşlar, işte kısaca top falan. Böyle. Bu da böyle ağırlık. Bu da böyle arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Ay. Bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.